Kendinizi tanıtabilir misiniz?
Merhabalar, ben dil ve konuşma terapisti Berivan Çaptu. Özgür Adımlar Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nde çalışıyorum. Bizler dil terapisi için tüm yaş gruplarıyla çalışıyoruz. Özellikle çocuklar için konuşacak olursak dört yaştan itibaren tüm sesleri doğru üretmesini ve anlaşılır konuşmasını bekliyoruz. dört yaştan itibaren anlaşılırlığı etkilenmiş çocuklarda terapiye hemen başlanması gerekiyor. Bu şekilde tespit ediyoruz öncelikle.
Dil terapisi hangi durumlarda zorunlu hale gelir?
Yine tekrar çocuklar için konuşacak olursak dört yaştan itibaren çocuklar anlaşılmadıkları zaman sosyal ve psikolojik olarak etkileniyorlar. Bu durumda dil terapisi de zorunlu hale geliyor. Bizim bütün seanslarımız bize başvuran danışanlara göre şekilleniyor. Yani her seansımız bireye özgü planlanıyor. Bu yüzden genel geçer bir şekilde şu şekilde oluyor demem pek mümkün değil.
Dil terapisiyle elde edilen gelişmeler ne kadar sürede fark ediliyor?
Yine bu da her danışana göre bireye özgü olduğu için genel geçer bir şey söylemek pek mümkün değil. Ailelerimizle beraber dil terapisine başladığımızda ilk önceliğimiz bizimle iletişim halinde olmaları ve çalıştığımız şeyleri evde tekrar etmeleridir. Bizler haftada bir ya da iki çocuğu görüyorken onlar bütün hafta çalıştığımız şeyleri tekrar etmelidir. Bu anlamda aileye çok ciddi sorumluluklar düşüyor.
Peki hocam, dil bozukluklarının psikolojik etkileri hakkında neler düşünüyorsunuz?
Çocukları özellikle çok fazla etkiliyor. Hem sosyal hem psikolojik anlamda akran zorbalığına uğruyorlar anlaşılmadıkları için. Bu yüzden aileler böyle çocukları varsa terapi açısından değerlendirilmesi gerektiğini unutmaması gerekiyor.